Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar efsane bir videolar karşınızdayım arkadaşlar ve yanımda Derin var kanka, merhaba de. Evet, evet arkadaşlar, bu videomuz arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda Derin'in hesabını oynuyorum arkadaşlar ve Derin'le biz arkadaşlar bir saat yine hesapları değiştik arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar Derin'le beraber Derin karakterlerine bakacağız arkadaşlar. Bu, bu arada arkadaşlar bu tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar on beş like gelirse arkadaşlar e, Derin'in hesabını arkadaşlar beraber Derin'le win almaya çalışacağız arkadaşlar. Hadi biz videoya devam edelim. Şimdi bakalım hangi karakter varmış Derin hesapta. Kanka en sevdiğim mor gölge. Oha efsane. Oo. Midas. Kanka sen, kanka sen oyuna kaç lira yatırdın acaba? Oynadığından beri. on bin lira olmasın. Potion. Kanka almayacağım zaten. Oo doktordum renkli. Groot renkli. Ghost Rider. Arkadaşlar görüyorsunuz. <laughs> Derinin böyle bir hesap var. Gerçekten. Kanka, kanka senin hesap bu ne? Kanka, kanka neyi alayım? Sonuç ay, almam. Bak şuna. Ninja. Alacağım alacağım bekle. Müge. Kanka sen üç. Kanka sen ikinci sezondan beri oynuyor musun? Aa Okyanus. Kanka benim adım. Yok artık. Aa kanka benim adım bak. Şap, e, kanka bu şey e, bu da pembe gözüküyor ama. Bunun niye böyle tipi böyle? He, pembe saçı da varmış. <laughs> Bakalım. Kanka sende psikopat var. Kapüş. Aa kanka bu çok güzel. Siren. Easy. Ama şövalye Midas alıyorum. Çünkü derinin pelerinleri. Sonsuzluk çiçeği. Sonsuzluk kalkan. Uuu, çok güzel geldi. K K tufanı. Sırt bitkisi. Efendim. Söyle kanki. Aynen. Aynen. Arkadaşlar ben Derin'in kanalını açıklamaya koyacağım arkadaşlar. Eğer bu video arkadaşlar on beş like gelirse arkadaşlar Derin'in kanalının linkini arkadaşlar aşağı koyacağım. Derin de benim e, hesabıma bakma videosunu çekecek arkadaşlar mutlaka. Derin'in kanalında göz atmayı unutmayın. Kanka e, genç kargası. Bu ne? Kanka sahil gereçleri ne ya?
Pancake zaten biliyoruz. Sonra öpücük. Yüz yuvarlak arabaya bindim. Sinirim bozuldu. Oo! Joker. Kan kanka senin kazma. Evet ne sanıyordun? <laughs> Elektrikli pençeler. Oha. Pardon. Onun güzel. <laughs> Değişikmiş. Bak sonsuzluk tırmanı en sevdiğim. Arkadaşlar eğer bu şeylerden arkadaşlar hangisi seviyorsanız arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. En çok şu kostümlerden arkadaşlar ve şu kazmalardan en çok hangisini sevdiniz? Yorumlara yazarsanız beni mutlu edersiniz. Göktaşı asası. Kanka bu kimin asası? <laughs> Ama kanka on beş like gelirse maç atacağız senin şeyinde. Eğer on beş like, eğer on beş like gelmezse kanka senin hesapta kanka ee, şey, win alma videosu biraz uzayabilir. O kanka senin nelerin varmış ya? Ha, senin nelerin var kanka, bu ne ya? Kanka senin çok güzel şeylerin varmış. Efendim? Planör. Kanka planöre planöre. O kanka Şemsi ne? <laughs> Yani gerçekten şu anda en saçma şeyini buldum. Yırtık kelebeği. Aa Muhteşem Mercan arkadaşlar bu şarkı söylüyordu. Onu hatırladım. Okyanus yelkeni. Kanka. Kanka lan deme oğlum videoda ya. Bakalım. Aa, planör zaten baktık ya, planör değil. Ha şimdi kartını seç. Zaten biliyoruz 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 biliyoruz. Bu ne? Balık sürüsü. Bak foton en sevdiğim arkadaşlar, foton. Bence güzel yani, bilmiyorum, şelale. Şövalye uçuşu. Kanka e, düşüş izi. Dalış izi. Hayır kanka şey var ya. Ya ne bileyim kanka foton diye bir şey var. Ben ne anlamadım. Ya yıldız tozu var. Ha, fotonu seçtim direkt. Kanka Midas'ın uçuş şeyi yoktu değil mi? Aynen doğru. <laughs> Evet. Kanka şimdi senin danslarına gelmeye başlamaya gelmeye başladık. Sinirim... Kanka sinirim bozuldu. <laughs> Ben de bunlar niye yok ya? Bakalım ne varmış sende. Kanki şöyle bakıyoruz. Evrensel dans. Oo güzel. Enerjik dans var kanka, konuşabilirsin. Hayali gitar.
Oo kanka Midas'a klavye delikanlısı güzel gidiyormuş. Parmak ucu. Bilmedim, Midas'a güzel gitmedi. Ne kanki? Başlarım böyle işte. <laughs> Çıt diye. Doğum günü bombası. Bu ne kanki? Süper kahraman taklası. Oo. Keşke bende olsaydı. Küstüm, oynamıyorum. Kanka Midas güzel olmuş. Kareleme. Ağlama, işte timsah gözyaşları ve dans figürleri. Okey. Şimdi kanka sana geldi kaplamalarına. Bak Midas'ın gölgesi seçmiş. <laughs> Sırf Midas diye. Alevli kemikler. Yıldız ışığı zaten biliyoruz. Akıntı ne acaba? <laughs> Bilmem ya, kötü bir şeye benziyor. Endüstriyel. Kiraz çiçeği. Gökkuşağı sisi. Bundan sonra okyanus dalgası kanka. Okyanus dalgasına hiç benzemiyor yani. Oo renk cümbüşü kanka, çok güzelmiş renk cümbüşü. Şövalye kırmızısı. Ya yanlışlıkla seçtim, pardon. Bir saniye arkadaşlar. Uzay peteği. Bunu zaten biliyoruz. Bunu biliyoruz. Kıl... Ne? Değişik. Şimdi kanka ben ne seçeceğim buradan tabii ki. Midas'ın gölgesi. Çünkü her şey Midas'ın gölgesi. Oo güzel kanki, senin loot efsane. Bakalım bir dans edelim. Dürü dürü. Klavye delikası seçeceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar videomuz böyle oldu. Arkadaşlar ee, Derin'in şu anda bütün dolabı bu arkadaşlar. Yani Derin dolabına baktık arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi Derin dolabında bunlar var arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi on beş like gelirse arkadaşlar Derin de hem arkadaşlar Derin'in hesabında win alma challenge yapacağız arkadaşlar. Hem de Derin e, kendi kanalından benim e, hesabımı inceleme videosu yapacak arkadaşlar. Onun için arkadaşlar bu video on beş like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.